Evet Sedat, numaran on altı, puan on altı. Ne diyorsun? Ve e, tekrar liderlik koltuğu geldi.
Ya zaten abi e, avarajla gerideydik. Bugün de plakayı yazdırdık. İnşallah böyle devam ederiz. Gol yemeden devam ederiz. Ligde de kupada da çok iyi gittiğimizi düşünüyorum. Şöyle bir gerçek de var. Perşembe günü çok ciddi bir sınav verdik. Uşak'ta da diğer grubun lideriyle oynadık. Orada da çok fazla efor sarf ettik. Bugün biraz onun sıkıntılarını yaşadık ama genel olarak oyunu istediğimiz gibi oynadığımızı düşünüyorum. Daha çok skor yaptık. Belki görüntü olarak taraftarlarımız bazı şeylerden isyan ediyor olabilir ama bunları hafta hafta daha iyi de geliştireceğimizi düşünüyorum. Bugün skor güzeldi. Taraftar zaten her zamanki gibi üst düzeydi. Ben kulübede otururken yanımda Hamza vardı. Dedim ki yani şu an tüyler diken diken dedim. Bir ara maçı bıraktık. Tribünleri gene izlemeye başladık. Böyle devam edelim. Bursa'mız bunu hak ediyor. Bursa'mız daha iyi yerleri hak ediyor. İnşallah hak ettiğimiz Süper Lig'e en kısa sürede döneriz diyorum. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Abi, özetledin çünkü biz de dedik ki artık İstanbullu yorumcular e, Bursaspor'un yeri Süper Lig demeye başladılar. Sanıyorum bu e, yaygın medyada maçın canlı yayınlanması da biraz e, Bursaspor'un anlaşılması da farkındalık yarattı.
Evet. Ya biz zaten abi yani futbol şehriyiz. Bunu anlatmaya gerek yok. Daha önce de bunu yıllarca gösterdik. Süper Lig'de de şampiyonluğumuz var. Biz oralara döneceğiz. Herkes beklesin. Bursaspor tekrar geri gelecek. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.